Arkadaş, yurduma alçakları uğratma, sakın! Siper et gölgeni, dursun bu hayasız yakın! Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın! Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın! Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli! Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli! Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. cennet vatanın uğruna olmaz ki Şu fışkıracak toprağı sıksan şu Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda Etmesin tek vatanımdan beni dünyada güda Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım Kükremiz sel gibiyim, Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, zenginlere sığmam taşarım. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her hamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi cerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izin Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.